Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burası kutu açılıma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bugün on beş bindeki mega kutumuz da var. Bugün bunu da açacağız. Ama yine sırayla açacağız tabi. Önce ben başlayayım yine. Açıyorum. Açtım. seksen beş bir şey çıkmadı. Aç. Açıyorum az kalsın. Bir şey çıkmadı. Evet, bu arada hesabım sahibi yanımda. Açıyorum büyük kutuyu, bir şey çıkmadı. Şimdi hesabın kendi sahibi olan kişi açıyor ve altı yazıyor. beş yazdı.
beş yazdı ya. Arkadaşlar eğer dört karakter çıkarsa zorlayacağım bin bin kupaya.
beş yazdı.
otuz dört karakterim olacak. Zorlayacağım yani.
Evet, şimdi Mega'yı ben açacağım. Evet, az önce bir baskın yaşadık. Neyse, devam edelim. Mega'yı açıyorum hemen. Açtım, beş yazdı.
beş yazdı ya.
Bugün hiç şansımız yok ya.
Herhalde bugün çıkmayacak.
Aç. altmış.
altmış sekiz bir şey çıkmadı.
Hemen şöyle büyük kutu.
Bir oranlarımıza bakalım. Bir dakika, bir orana bakacağım. Baksana bir orana. Oranlar kaç acaba?
Hemen orana bakıyoruz. Gelelim buradan Mega'nın oranına bakalım.
elli sekiz destansı, gizemli yirmi altı, efsanevi on bir arkadaşlar.
Oo. Bir de büyük kutunun içine bakalım.
Büyük kutu aynı.
Aynı. Ay. Şimdi devam edelim. Sıra sende.
Sıra bende. Bir şey çıkmadı.
Hiç çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Hiç çıkmadı.
Mega bende, büyük kutu sende.
Tamam.
Açtım.
altı yaz. beş yaz.
beş yazdı ya. Oranlar çok yüksek ya. Bir çıksın bari.
Hiçbir şey çıkmıyor. Bu videoda bir karakter çıkmazsa var ya, böyle ne diyeyim yani. Bir karakter bile çıkmıyor mu yani? Video bir karakter çıksın ya. beş yazdı.
Mutsuz. Aha Bibi çıktı.
Oo, bir lan.
Savaş kutusundan Bibi çıktı. İşte bu be. Efsaneler, ay destanslarım tamamlandı arkadaşlar.
Allah'tan iyi ki bu videoyu yani sıfır karakterle bitirmiyoruz.
Evet.
En azından bir karakter yine iyi.
Savaş kutusundan ilk defa ben karakter çıkarttım. Herhalde öyle hatırlıyorum yani.
Ben çıkartmıştım. Bir de altı yazıyormuş.
Hadi altı yaz.
beş.
beş yazdı.
Şu beş yüzü bence direkt bir biye basalım.
Bence bas bas. Direkt ben bas Bibi'ye.
Altta bir tane daha beş yüz var bir de.
O beş yüz sakla, ben başka birisine basacağım.
Basalım bir biye. Of. Tamam. Oh, krallığımız da var hem de.
Bir şey çıkmadı.
Ah be. Hadi bu son kutu. Bir de kupondaki var.
Kupalarındaki mega var. Hadi.
Hadi. beş yazdı.
beş yaz. iki yüz yirmi iki. Şu işe bak. Rozet paketini açalım.
Onu alma, tamam. Rozet paketini açalım. Ne geldi? Ems El Primo Tik.
Oo, El Primo alıyor. Şimdi krallığı alıyoruz.
Ve krallığı neyse boşver.
Al al.
Al.
Hadi krallığımız hayırlı olsun.
Krallığı aldık.
Ah be. Bu bende de olacaktı şimdi. Şimdi bunu ben açıyorum. En son sen açtın megayı.
Evet evet bunu sadece.
Bu megayı ben açıyorum. İnşallah bir karakter çıksın. Bekle.
Ne olur ne olur bekle dur bekle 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 bekle.
Zıpla bir. iki. üç.
Dur.
dört.
Dokun.
beş. altı. yedi. Dokunduk.
Hadi bir şey çıkmadı ya.
beş. Oha.
Bu videoyu arkadaşlar.
Yani bu videoda bir karakter mi çıktı yani? Bir karakter çok az.
Evet.
Yükseltiyorum.
Ne? Yok yok evet yükselt yükselt. Biraz güç puanı vereceksin. Yükseltebilirsin. Sıkıntı yok.
Bir dakika, kaç seviye oldu? beş seviye. altıya da basayım. yediye basayım mı?
Yedi seviye mi ki?
Aa, olmuyormuş ya.
Acaba bunu maxlasam öyle mi yapsam açsam acaba?
Evet arkadaşlar. Bu videoda bir karakter çıktı. Yazık oldu.
on altı bine kasarım rahatla ya bununla.
Dur şimdi sen de bunu al. Veyahut da başka bir şey al. Bir maç atalım.
Ben Edgar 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 Edgar. Çift hesaplaşma aç.
Tamam.
Kraliyet yolu arkadaşlar.
Hemen bir maç atalım. Bakalım bir bir sıfır kupada oynamak. Ben de inşallah diğer sezonu alırım da diğer sezonu açarım bari ya. Diğer sezonu çok açmak istiyorum. Acaba diğer sezon karakteri ne olacak var ya.
Arkadaşlar otuz bir karakterim oldu.
İnşallah. Yani.
Öldürdüm onu. O da öldü lan. Nasıl öldü o? Ha. Tamam oldu. Orada birlikleri biz alırsak belki bu alabiliriz.
Abi. Bu el win gelsin.
Oo bana bayağı vurdular. Bana bayağı vurdular. Tamam, tamam. Ben öldüm. Nasıl öldüm?
Hayır hayır hayır. Öldüm.
İnternet mi kasıyor?
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Ara sıra ama. Neyse bir şey olmaz.
Önemli değil.
Arkadaşlar böyle bu kadardı. Hiçbir karakter çıkmadı. Bir bibi çıktı. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın bu arada.